Hayt! Göynümün çoklu ortamı. Olaylar durulunca ben durulamadım. Ne yapayım? Gideyim de seni bir ticareteyim dedim. Şşt kız. Oradan bana kuzu yünü ip, içinde kuzu da olsun. Yeriz.
Demek mutluluğu benim güzergahımda buldun. Öyle mi Cevahir?
Ne güzel ya. Şşt, dükkanın önüne durak mı kuruyorlar lan?
Geçen gece gelip bana şiir okudun ya, hatırlamıyor musun? Hatırlamıyorsun.
Şşt, sakin olun. Oğlum gelinliği alamazsa kız benimle evlenmeyecek. Komşu kız, sensizliği kime haykırayım? Ha? Hasretini dokudum aşk tezgahında. Yalnızlığımı haykırdım dert dergahında. Musibet karanlıklar yolumu keserken mutluluğu buldum senin güzergahında. Ama sen gittin Bilal'le sözlendin. O zaman ben de gidiyorum, evleniyorum. Benden bu kadar.
Tabii sen hatırlamıyorsun.
Ha, hatırlıyorum canım. Hatırlamaz mıyım Mementom? Ha, bu arada gelinliği de gönderdik ha. Gök gürültüsü olmasın sonra.
Sen aslında benim evime ablamın gelinini almak için geldin değil mi?
Tövbe bismillah çek yatım. Ben hazırlamadım gelinliği.
Hatta o gelinliği imam nikahlı çirkin karına giydirdin. Çık git lan bu dükkanda.
Bir dakika göğnümün taarruzu ne yapıyorsun ya? Sana yemin içerim ki et ete değmedi bak.
Lan cezası. Defol hala bakıyor.
Ben onu imam boşamasıyla geri boşadım.
Çek diyorum. Allah belanı versin.